Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Men yuti'ir rasule fakat ata Allah ve men tevella fema arsalnake aleyhim hafiza ve yekulune ta'a fe izâ barazu min indike beyyete taifetun minhum gayrellezî tekûl vallahu yektubu mâ yubeyyitûn fe'arid anhum ve tevekkel alallah ve kefâ billahi vekîlâ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, hayatın özünü anlatan bir ayet-i kerime. Kur'an nedir? Peygamber kimdir? Ve konumu neresidir? Müminlerin nazarından nasıl bir yeri vardır? Ne yapmak gerekir? Gece hayatımız nasıl olmalı? Gündüz hayatımız nasıl olmalıdır? İşte bunları anlatan iki ayet-i kerime okuduk. Birincisinde Allahü Teala konumları belirliyor. İkinci ayette de geceyi gündüzü anlatıyor bize. Bizi anlatıyor bize. Buyuruyor ki men yuti'ir rasul fakat ata Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Demek ki Allahü Teala'ya itaat etmenin yolu nereden geçiyormuş? Resul'e itaatten geçiyormuş. Biz biliyoruz ki aziz müminler, hadis-i şeriflerde, ayeti kerimelerde indiriliş sebepleri var. Nüzul sebebi. Artı ayetlerin nasıl anlaşıldığı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından nasıl anlaşıldığı var. Üçüncüsü de nasıl uygulandığı var. İşte biz eğer bu üçü takip etmezsek, yani ayet niye indirilmiş? Bir. İkincisi ayet nasıl anlaşılmış? Kim tarafından? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. İki bu. Üç, ayet nasıl uygulanmış? Kim tarafından? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Eğer bu üçlüyü biz takip etmezsek o zaman ne olur? Ayetin indiriliş sebebini bilmiyoruz. Yani olay neydi bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz zaman bir, yanlış anlayabiliriz. İkincisi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl anlamış bu ayeti? O öyle anlamış da ben öyle anlamayabilirim. Mümkün. Üçüncüsü uygulaması aziz müminler. Nasıl uygulanmış? Mesela ben size çok dikkat çekici bir ayet. Ateistlerin Türkiye'de özellikle Müslümanlara saldırdıkları bir ayeti kerime. Nerede bulursanız müşrikleri öldürün. Tevbe suresinde Allah ömür verirse geldiğimizde o ayeti yine işleyeceğiz.
Bu ayet böyle mi anlaşılmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından? Böyle mi uygulanmış? Mekke'yi fethettiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün müşrikler elinin altındaydı. Bütün müşrikler muhasara altındaydı. Askerler, ordular tarafından, dört bir tarafından Mekke'ye girildi. Tek cepheden de değil. Tam bir kuşatmayla girildi. Bütün müşrikler elinin altındaydı. İsteseydi hepsinin kafasını uçurabilirdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hem de çok zulüm görmüşlerdi onlardan. Hem de şirkin en kötüsüne şahit olmuşlardı onlar tarafından. Her türlü edepsizliğin, ahlaksızlığın, zulmün, işkencenin, haksızlığın yaşandığı bir ortamda yaşamışlardı Müslümanlar. Niye hicret etmek zorunda kalmışlardı? Gördükleri kötü muameleden. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların kafalarını uçursaydı Mekkeli müşriklerin, bir, şirk koştukları için değil, iki, adalet gereği kısas yapılmış da olurdu ama yapmadı Efendimiz. Yapmadı aziz müminler. Onca kötü muamele gördüğü Mekkeli müşrikleri affetti. Peki Müslüman mı oldular? Hayır. Yani affetti de onlar Müslüman olmuştur. Onun için affetmiştir. Yoksa ayete karşı mı gelsin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diye düşünürsek, hayır aziz müminler. Müslüman da olmadılar. İşte bakınız, peygamberi bir kenara koyduğumuzda o zaman Kur'an'ı anlaşılması da bizim için zorlaşır. Yanlış anlayabiliriz. Yanlış anladığımızda da yanlış sonuç çıkartır ve yanlış yaşarız Kur'an'ı. O zaman da Kur'an bizi cennete götüren kitap olmaktan bizim penceremizden çıkar. Hani çok meşhur bir söz var ya, beni bir sen anladın, sen de yanlış anladın diye. Kur'an'ı yanlış anlamamanın tek yolu var, o da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gibi anlamaya çalışmaktır. Onu tanımak, onu iyi anladığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, o zaman ne iyi anlarız? İslam'ı iyi anlarız. Kur'an'ı iyi anlar ve iyi yaşarız. İyi yaşanmayan bir din kendisine o dini yanlış yaşayana huzur vermez aziz müminler. İlaçları yanlış kullansak sağlık bulabilir miyiz? Doktor 6 saatte bir atacağım dedi. 6 günde bir atıyoruz. Doktor 2 güne bir kullanacağım dedi. 2 saatte bir atıyoruz. Ne oldu? Şifa olması gereken ilaçlar bize dert olmaya başladı. Yanlış uygulamadan dolayı verdiği reaksiyonlara vücut dayanamamaya başladı. Onun için ayetleri, Kur'an'ı iyi anlamanın Rabbimiz buyuruyor ki Resul'e itaat edeceksiniz. Çünkü o bir insan, o insan olarak sizin önderinizdir, rehberinizdir. O İslam'ı benim gözetimim altında doğru yaşayacak, siz de ona bakarak doğru yaşayacaksınız. Biz Allah'a bakarak nasıl yaşayacağız İslam'ı? Mümkün mü? Değil.
Bu din Allah'ın dini, tamam. Allah nasıl isterse öyle yaşayalım. O zaman ne diyeceğiz? Nerede gördük biz Allahü Teala'nın namaz kıldığını, oruç tuttuğunu, cihad ettiğini, hac ettiğini, umre yaptığını? Ha işte görünen kısmı neresi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz çok bariz bir şekilde söylüyor aziz müminler. Biz de anlamıyoruz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı bir kenara koyanlar bu ayeti okumuyor mu? Zaten biraz sonra Allahü Teala bu çarpıklığa da işaret buyurarak onlar Kur'an okumuyor mu diye garipçe bir soruyor. وَمَنْ تَوَلَّا, kim yüz çevirirse. Şimdi Allahü Teala özgürlük kapısını açıyor aziz müminler. İsteyen diyor yüz çevirebilir. فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Biz seni onların üzerine bekçi olarak göndermedik ki diyor Rabbimiz. Yani kapı kapı dolaşacak, evlere girip çıkacak, insanları görecek, gözetecek, kontrol edecek değilsin sen diyor Allah-u Teala. Herkesi sınava tabi tutacak. Gelin bakalım. Açın, getirin kalemleri, kağıtları, ben sizi sınav edeceğim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görevi bu değildi. Sen nasıl anladın bu ayeti? Yaz bakalım. Ha, sen doğru anlamışsın, aferin. Sen yanlış anlamışsın. Tek ayak üzerinde cezaya tabisin. Değil diyor Allahü Teala. İsteyen yüz çevirebilir senden. İsteyen sana tabi olabilir Resulüm. İsteyen de yüz çevirebilir. Sen diyor bekçi değilsin. Bakın aziz müminler ne yaptı Rabbimiz? Anlattı bize. Şimdi de çarpıklığı dile getiriyor. Ve yekûlûne ta'a. Derler ki başım gözüm üstüne. Tamam derler. Sükût ederler. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Onlar da tamam diyorlar. Ve yekûlûne ta'a. Bir önceki ayet men yuta'ar rasul, kim Resul'e itaat ederse fakat ata Allah buyurmuştu. Allah'a itaat etmiştir. Şimdi de ve yekulûne ta'a, tamam derler. Sana itaat edeceğiz derler. Seninle beraberiz derler. Yolumuz bir, davamız bir, kitabımız bir derler. Feiza berazu min indike, ama diyor senin yanından ayrıldıklarında beyyete taifetun minhum gayrellezî tekûl. Senin söylediklerine zıt olarak plan kurarlar, konuşma yaparlar. Allah Allah. Beyyete diyor Allahü Teala. Bunun ne zaman gerçekleştiğini haber veriyor? Gece. İşte buradaki çarpıklık gece gündüz arasındaki farktır aziz müminler. Biz şunu da söyleyebiliriz. Gece nedir? Yani gecenin misyonu, konumu nedir? Örtücü olması değil mi? Karanlık.
El ayak çekilmiştir. Ha, illa gecenin olmasına da gerek yok. 3 kişi, 5 kişi bir araya geldik. Yalnız bir ortamdayız ama gündüz. Bizim için gece gibidir, rahatız çünkü. Kimseler yok yanımızda. Geceymiş gibi, yani örtülmüş gibi biz konuşuyoruz kendi aramızda. Bu anlama da gelir. Bir araya geldiklerinde başlarlar diyor senin aleyhine konuşmaya. Başlarlar senin söylediklerinin tersini söylemeye. Ve ben bunu bazen duyuyorum aziz müminler. Cuma namazında özellikle namazdan sonra birileri gelip bana diyor ki senin hakkında şöyle söylendi. Kimin olduğunu söylemiyor. Ben de sormuyorum. Gerek yok çünkü. Ama senin hakkında senin şu söylediğine itiraz edenler oldu diyerek söylüyorlar. Ha bazısı doğru. Niye? O söylediğim cümle bana ait. Tutturamayabilirim. Gerçekten itiraz eden haklı gerekçelerle itiraz ediyor olabilir. Çünkü ben de bir neyim? Sıradan bir beşerim, insanım, peygamber değil. Buradaki itiraz peygambere. Ama bana itiraz mesele değil. Çünkü ilmim az, anlayışım az, hata etme imkanım çok. Ama aziz müminler, eğer itiraz Allah Resulüne ise işte o zaman kişi ne yapmıştır? Tehlikeli sınıra girmiştir. Ve Rabbimiz ona işaret buyuruyor. Gece diyor itiraz eder, aleyhe diyor planlar kurar, gündüz tamam derler. Buradaki gece gündüz farkını anladık. Bir de şöyle bakalım olaya. Yine cuma namazından örnek verelim. Cuma namazında ülkemizde bütün camilerde ayetler, hadisler anlatılır değil mi? Hutbede ayetler, hadisler okunur. Herkes de bunu sessizce dinler. Sükut nedir aziz müminler? İkrardır değil mi? Evet, kabul etmektir. Sükut ikrardan gelir. Fıkıhta bir kuraldır. Bekar bir kız çocuğuna falanca sana talip ne dersin dendiğinde kız ses çıkarmazsa bu ne demektir? Kabul ettiği manasına gelir. Sükut ikrardır çünkü. Camilerde herkes sükut ederek dinler. Değil mi? Ayetleri, hadisleri. Allahü Teala namaz kılmamızı emrediyor 5 vakit. Allahü Teala zekat vermemizi emrediyor 40'ta bir. Allahü Teala hacca gitmemizi istiyor zenginler için. Rabbimiz zinayı yasaklıyor, içkiyi yasaklıyor, kumarı yasaklıyor.
Ahlaksızlığı yasaklıyor, iyiliği emrediyor, anaya babaya itaati emrediyor diye biz İslam'ın emir ve yasaklarını belki yüzlerce kez duyuyoruz değil mi cemaat olarak? Ama aziz müminler, beyyete taifetun minhum gayrellezî tekûl, söylenilenin tersine pratik hayata çıktığımızda uygulamada görüyor muyuz? Görmüyoruz. Camide kalıyor. İşte bu budur aziz müminler. Tamam diyorlar. Tamam demeseler de sükût ediyorlar. Kabul etmiş görünüyorlar. Ama diyor uygulamada senin dediğinin tersini yapıyorlar diyor Allahu Teala. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Ve Rabbimiz onları anlatırken hiç de hoş bir üslup kullanmıyor. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ diyor. Allahu Teala Resulüne müminlerden yüz çevir der mi aziz müminler? Boş ver onları diyor, yüz çevir onlardan. Uzak dur onlardan. Bu ağır bir üsluptur. Hani bizde sokak tabiriyle NATO kafa, NATO mermer ya da NATO mermer, NATO kafa diye böyle bir tabir var değil mi? İşte aziz müminler, bu tabir anlayışı kıt olanlar için kullanılır ama anlayışımız kıt falan değil. Her şeyi gayet de iyi anlıyoruz. Ama işimize gelmiyor ki. Köşe başında piyangocu açmış sergisini, habire reklamını yapıyor. Bir çıksa diyor ihya olursun, kurtulursun. Öbür tarafta başka birisi reklamını yapıyor. Azıcık ileri gidiyoruz, faizin, içkinin reklamını görüyoruz. Ondan sonra gerçek hayatta bunların cazibesine dayanamıyoruz. Camiye geliyoruz. Allah'ın dininin sınırlarını öğreniyoruz ama duyduğumuzla yetiniyoruz. İşte Rabbimiz فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ diyor. Kime? Resulüne. Kimler için? Duyup da yaşamayanlar için aziz müminler. Allahu Teala bizim amellerimize bakar, hayatımıza bakar. Ya Rabbi ben kabul ediyordum namazının farz olduğunu, orucun farz olduğunu, içkinin, kumarın haram olduğunu, ahlaksızlığın, edepsizliğin haram olduğunu, haccın, umrenin, zekatın senden olduğunu öğrendim, hepsini biliyordum, kabul ediyorum ya Rabbi. Ama kulum nerede peki bu kabullerin? Kabul etseydin yapardın. Şimdi biz soğukta giyinmemiz gerektiğini biliyoruz değil mi? Hava soğuksa kısa kollu gezilmez sokakta. Bunu biliyoruz. Ama bir de uyguluyoruz değil mi? Havalar soğuduğu zaman hemen üzerimize bir şey alıyoruz. Niye alıyoruz aziz müminler? Deli miyiz biz, ağırlık taşıyoruz habire?
İnan akşam böyle üzerimi çıkardığım zaman, çünkü ben sizden daha çok giyiniyorum. Vallahi rahatlığa düşüyorum, of ya diyorum, ne taşımışım akşama kadar. Ben deli miyim? Niye taşıyorum o kadar ağırlığı? Üşümeyelim diye değil mi? O bildiğimiz gerçeğe tabi oluyoruz. Peki cehenneme girmeyelim diye. Niye yaşamıyoruz İslam'ı? Biliyoruz. 2 artı 2 eşittir 4. Kumar oynarsak, içki içersek, ahlaksızlık yaparsak, Allah'ın emirlerine uymaz, yasaklarından da kaçmazsak sonuç ne? Ateş. Bunu biliyoruz. Niye uygulamıyoruz? Ha işte burada iman devreye giriyor. Biliyoruz ama inanmıyoruz. Bilmek ayrı, inanmak apayrıdır. Hocam inanıyoruz da inandığımızı sanıyoruz. Kul lem tu'minu diyor Rabbimiz. Onlara de ki olmadı daha, pişmedi daha, olgunlaşmadı daha. Rabbimiz bize diyor ki hamsınız kullarım daha. Ham, pişmediniz diyor. Ve kefâ billahi vekîlâ. Vekil olarak diyor, yani dayanacak, dayanak olarak Allah yeter. Burada da Allahü Teala kesretin bir mana ifade etmediğini haber veriyor. Biz bugün hep çoklukta takılıyoruz aziz müminler. Çok olunca bir şey sanıyoruz. Rabbimiz diyor ki hayır, sayıda değil alamet. Sayının az olması, çok olması değil diyor sizin iyiliğiniz, kötülüğünüz. Kaliteniz ya da kalitesizliğinizin göstergesi sayınız değil. Vekil olarak Allah yeter. Tek başınıza olsanız da. Özü itibariyle kalitedir asıl olan, çokluk değil. İşte cemaatimizin sayısı artınca biz zannediyoruz ki iyiyiz. Ona baktığımızda stadyumları tıka basa dolduruyoruz değil mi? Onu nereye koyacağız? Hastanelere bir bakıyoruz fıkır fıkır dolu. O zaman hepimiz hastayız demek ki. Çokluğa baktığımızda ha demek ki aziz müminler, kaliteymiş asıl olan. Özü itibariyle sağlam mümin olmak, kaliteli mümin olmak, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gibi olmak. Bunun da ölçüsü bu. Bir önceki ayet ona haber verdi. Ölçümüz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yoksa başka başka ölçüler değil bizim için asıl olan. Rabbimiz bizleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a itaat edenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri duyup kulak ardı edenlerden etmesin. Rabbimiz bizleri Allah'ın emir ve yasaklarına, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da uygulamasına tabi olanlardan eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.